Açıköğretim kanalından herkese selamlar. En çok gelen sorulardan bir tanesi hangi açıköğretim fakültesini seçmeliyim? Anadolu Üniversitesi mi, İstanbul Üniversitesi mi, Atatürk Üniversitesi mi? Ben de bu videoda sizlere zorluk, bütünleme, yaz okulu, üstten ders alma, bölümler, ücretler, diplomalar bu gibi kriterlere göre üç üniversiteyi karşılaştırma yaparak tüm detaylarıyla sizlere anlatacağım. Gelelim bölümleri kıyaslamaya. Bu üç üniversitede de birçok bölüm var arkadaşlar. Ama en çok bölüm Anadolu Üniversitesi'nde. Tam otuz dokuz tane ön lisans programı ve yirmi bir tane de lisans programı bulunuyor. İstanbul Üniversitesi'nde ise on dokuz ön lisans ve on altı tane de lisans bölümü bulunuyor. Atatürk Üniversitesi'nde de otuz iki tane ön lisans ve on üç tane lisans programı bulunuyor. Tabii biz bu kıyaslamaları sayı olarak yapıyoruz ama sizin istediğiniz hangi bölüm hangi üniversitede ise, özellikle bir istediğiniz bölüm diğer üniversitede yoksa tabii ki kesinlikle o üniversiteyi seçeceksinizdir. Ama genel olarak bölümler bu şekilde. Gelelim ücretlerin kıyaslanmasına. Hemen bir bölüm seçelim. Anadolu Üniversitesi'nden bilgisayar programcılığı ön lisans bölümü olsun. Bakıyoruz iki bin üç yüz on beş lira. İstanbul Üniversitesi'nde iki bin sekiz yüz, Atatürk Üniversitesi'nde ise iki bin beş yüz otuz dokuz lira. Yani en ucuz olan Anadolu Üniversitesi, sonra Atatürk Üniversitesi ve bir tık pahalı olan İstanbul Üniversitesi. Tabii biz bir ön lisans bölümüne baktık ama lisans bölümünde baya bir fark oluyor arkadaşlar. Mesela gelelim İşletme Fakültesinde, Anadolu Üniversitesi'nde işletme bölümü iki bin altmış beş lira. İstanbul Üniversitesi'nde ise işletme bölümü üç bin yüz liraya kadar çıkıyor. Atatürk Üniversitesi'nde ise hemen bakalım, işletme bölümü yine iki bin beş yüz otuz dokuz lira. Yani burada Anadolu Üniversitesi ile İstanbul Üniversitesi arasında yaklaşık bin liralık bir fark oluyor. Genel olarak ücret kıyaslamasında da Anadolu Üniversitesi'nin daha uygun olduğunu görebiliyoruz. Gelelim en önemli kısım olan zorluk ve erken bitirip bitirilmeme kısmına. Arkadaşlar bu üç üniversiteyi zorluk bakımından kıyaslayacak olursak Anadolu Üniversitesi'nde geçme notu otuz beş, İstanbul Üniversitesi'nde kırk ve Atatürk Üniversitesi'nde otuz beş ama çan sistemi olduğu için bazen bu puanlar yukarıya da çıkabilir. Tabi İstanbul Üniversitesi'nin adı olduğu için burada beş puanlık bir artış söz konusu ve en önemli şeylerden biri arkadaşlar, İstanbul Üniversitesi'nde çıkmış sorular paylaşılmıyor. Ama Anadolu Üniversitesi ve Atatürk Üniversitesi'nde paylaşılıyor.
Tabii Anadolu Üniversitesi çok uzun süredir ülkemizde açıköğretim hizmeti verdiği için ders çalışma sistemi olan e-kampüs sistemi gerçekten çok avantajlı. Hem çıkmış sorular, hem ünite özetleri, hem inografik paylaşımlar, canlı dersler gerçekten Anadolu Üniversitesi bu konuda önde. Hemen bütünlemelere bakalım. Anadolu Üniversitesi'nde bütünleme sınavı yok arkadaşlar. İstanbul ve Atatürk Üniversitesi'nde ise var. Yine en önemli konulardan yaz okulu Anadolu Üniversitesi'nde var, İstanbul Üniversitesi'nde yok, Atatürk Üniversitesi'nde ise bazen var bazen yok. Bu da nasıl oluyor? Önceden Atatürk Üniversitesi yaz okulu açmıyordu fakat son senelerde çok talep olduğu için birkaç yıldır açıyor. Ama bu hep açacağı anlamına da gelmez. Gelelim üstten ders alma mevzusuna. Özellikle ikinci üniversitesini okuyanlar, ben bir an önce bu bölümü bitirmek istiyorum, benim işime yarayacak diyenler üstten ders almak istiyor. Örnek veriyorum, dört yıllık bir lisans programını en erken ne zaman bitirebilirim diyor. iki yılda, iki buçuk yılda, üç yılda bitebiliyor arkadaşlar. Bu yüzden üstten ders almak çok önemli. Anadolu Üniversitesi'nde üstten ders alabiliyorsunuz. İstanbul Üniversitesi'nde de alabiliyorsunuz. Fakat Atatürk Üniversitesi'nde alamıyorsunuz. Bu konuların hepsini genel olarak kıyaslayacak olursak benim tercihim Anadolu Üniversitesi oluyor. Çünkü ben mesela bir dört yıllık programı en erken sürede bitirmek istiyorum. Hem üstten ders alabiliyorum, hem yaz okulu alabiliyorum. Yani birçok avantajım oluyor. Bütünlemenin çok önemli olmadığını düşünüyorum. Çünkü yaz okulunda bana zaten kırk beş krediye kadar ders alma imkanı veriyor ve yine dönem içinde de üstten ders alabiliyorum. Yeterli çalıştığım takdirde bu dersleri bütünlemeye zaten bırakacağınızı düşünmüyorum arkadaşlar. O yüzden bu üç üniversiteyi tüm kriterleri kıyasladığımızda benim tercihim Anadolu Üniversitesi oluyor. Zaten hali hazırda ben de bir Anadolu Üniversitesi öğrencisiyim. Yine en çok sorulan sorulardan bir tanesi, Açıköğretim Fakültesi mezunu olduğumuzda diplomamızda Açıköğretim Fakültesi yazıyor mu? Açık öğretimde herhangi bir ön lisanstan mezun olduğunuzda, yani tüm ön lisans bölümlerinin diplomasında Açıköğretim Fakültesi yazar arkadaşlar. Bunun dışında dört yıllık lisans bölümlerinde ise Açıköğretim Fakültesinde olan lisans bölümlerinde yazar ama iktisat, işletme, diğer fakültelerden mezun olduğunuzda diplomanızda Açıköğretim Fakültesi yazmaz. Yine Anadolu Üniversitesi ve İstanbul Üniversitesi diplomalarınızı dijital olarak sisteme işliyor. İsterseniz siz bastırabilirsiniz. Atatürk Üniversitesi ise diplomanızı adresinize basılı kargo yoluyla iletiyor arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Açık öğretimle ilgili tüm detaylar ve güncel bilgiler için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.